Eğer şerefin varsa ailemizin şerefiyle oynama.
Bekler misiniz?
Ne o dostum? Tek başına mı kutluyorsun? İnsan bir haber verir. Ne oluyor ya? Gören de başkanlık koltuğuna oturduğunu değil, tam tersine tahtını kaybetmiş bir kral olduğunu düşünür. Ne bu surat?
Eda ile ayrıldık Batu. Onu da bebeğimi de kaybettim.
Bir dakika, bir dakika. En son balayı planları yapıyordun sen. Ne oldu böyle birdenbire?
Her şeye karşı koyabileceğimi sanmıştım. Yanılmışım.
Benim de karşısında çaresiz kaldığım şeyler varmış meğer.
Senin. Bu kadar şaşırtma beni dostum ya. Arslanlı Holding'in patronusun sen. Seni ne durdurabilir ki?
Ben de öyle sanıyordum. Ama bir anneyi öyle görünce...
Saadet teyze.
Hayır. Eda'nın annesi.
Sizi öğrenmiş mi yoksa?
Sadece eşyalarımı almak için geldim. Dokunma bana. Ne yapıyorsun? Bırak!
O adamın hiçbir şeyin üstünde görmek istemiyorum. Onun evliliğinin sadece kağıt üstünde bir evlilik olduğunu sen söyledin bana. Sözünün arkasında dur Eda.
Senin durduğun gibi mi?
Mecburdum.
Yine aynı saçmalık. Verecek bir cevabın bile yok. Şimdi çekil önümden. Seni bir daha görmek istemiyorum.
Görüşeceğiz. Gerektiğinde yan yana da geleceğiz. Hiçbir şey Yağmur'un babası olduğum gerçeğini değiştiremez.
Sen değiştirdin. Beni Tolga'nın evine bıraktığında Yağmur'u da bıraktın. Şimdi onun bir babası var. Ondan asla vazgeçmeyecek bir baba.
Ben kızımdan asla vazgeçmedim. Vazgeçmeyeceğim de. Onu benden koparamazsın.
Ne yapacaksın? Nasıl engel olacaksın buna? Yağmur benim kızım diyebilecek misin?
Sana yalvarıyorum. İkisi de sana kalmış. İkisi de senin için her şeyini feda etmeye hazır. Öyle devam edersen ikisinin de felaketi olacaksın. Hele Eda, deli dolu uçarıdır ama ailesine çok düşkündür. Bizden koparsa yaşayamaz. Böyle bir utançla hiçbirimiz yaşayamayız.
Bence de sus. Çünkü söyleyeceğin hiçbir şeye inanmayacağım. Ben her şeyi göze alıp sana geldim. Annemi bile hastanede bıraktım senin için. Ama sen... Bir daha sakın karşıma çıkma.